Merhaba Dur. Gel gel. Demin eve gitmişine giderken bana yokuş yapsan ya vallahi.
Sigara yasak bak, çekim yapıyoruz. Arkadaş sordu. Tamam, çeksin bir. Ne diyorsun arkadaş?
Ya iki dakika sigara gidecek şekilde oldu tamam ya. Gelsin ha. Abi tam sıfır ya abi.
Yeter mi Fuat?
Az bir şey aç aç.
Açayım mı tek tek? Aç, şey, şey yaptın mı? En az yüz yıllık. Eskiden insanları tutuklamak için ya da bilemiyorum iyice hayvanları bağlayıp da kaçmasını önlemek için olabilir yani. Ama el yapımı, tamamı el işçiliği çalışır vaziyette. Ya bunlar da çekelim. Bunlar da emekli işçiyim ben. Burada ilk önce hobi olarak başladım bu işe. Ama daha sonra e, birikince elimden çıkarmak için böyle bir yer açmaya karar verdim. Eskiye dair olan her şeyi e, alıp satıyoruz. Antika değeri olan şeyler pek nadir geliyor elimize. Ama eski e, geçmiş yıllarda bizim kullandığımız ya da babalarımızın kullandığı el aletleri, onlar geliyor, onları satıyoruz. E, biz X kuşağı, kuşağıyız. Bizim zamanımızda kullanmış olduğumuz el aletleri, araç ve gereçleri e, şu anda şark köşesi ya da evin bir kenarını e, hatıra olarak koyuyorlar. Ama biz onları zamanda kullanmıştık. Şimdiki Z kuşağı bunları bilmiyorlar. Gelip e, hayranlıkla bakıyorlar bunlara. Daha çok süs amaçlı evinin bir köşesine şark köşesi olarak yapıyorlar. Sadece e, düdük, bekçi düdükleri istediler, sordular. Bir de el lambası sordular. Başka pek bir şey sormadılar yani. Biz de zaten depremi yaşadık. Allah kimseye göstermesin depremi. Biliyoruz işte, ne bileyim. Tekrar hatırlatıldı bu deprem hmm, oldu. Tekrar hatırladık biz eskiyi. İnşallah daha böyle bir şey olmaz. Düdüğü bu.
bin dokuz yüz yetmişli seksenli yıllarda e, büyüklerimizin kullandığı işte televizyon, radyo gibi e, analog yayınların kullanımında kullanılan e, araçları e, şimdi biz gelip gençler olarak e, gelip burada satılan yerde alıyoruz. E, evimizde şark köşesi yaparak bu e, simgeleri yaşatmaya çalışıyoruz. Kısa amaçlı alıyoruz. E, evimizin belli bir köşesine koyuyoruz. E, büyüklerimiz geldiği zaman da o eski günlerini e, anarak e, şimdiki durumu, o zamanki durumları bizlere anlatarak geçiriyorlar. O zaman tamam. Çünkü onu haftaya.